Herkese merhaba. Pekmezoğlu Grup'tan Bircan Akın ben. Mersin Erdemli Tömük'teyiz. Alioğlu Lavinia Premium sitesi ikinci etap ve ben şu an ikinci kattayım. 1+1 satılık dairem mevcut. Fiyat 2 milyon 800 bin. Evet, gördüğünüz gibi burası denize 250 metre mesafede. Aynı zamanda 8 kilometrelik bir sahil şeridi bulunuyor. Akşamları canlı müzikler, kafeler, restoranlar, marketler, yine pazarlar bulunuyor. İç imkanlarında kadın erkek ayrı olmak üzere hamam, sauna, buhar odası, fitness salonu ve kışın haftanın 6 günü yerden ısıtmalı kapalı havuzu bulunuyor. Ve yine çocuklar için haftanın bir günü sinema salonu bulunuyor. Dış imkanlarını birlikte görelim isterseniz. Bakın dış imkanlarında yine kocaman bir havuzu bulunuyor. Aquapark, çocuk oyun parkı, basketbol alanı, tenis kortu, kamelyalar, barbeküler, açık otopark yine mevcut. Evet. Alioğlu Lavinia Premium dedim. İkinci etaptayım. 1+1 satılık dairem mevcut. Fiyat 2 milyon 800 bin. Hemen dairemden başlamak istiyorum. Burası dairemin ana balkonu. Gördüğünüz gibi uzun ve geniş bir balkona sahip. Buradan yine peyzajı, havuzu rahat bir şekilde izleyebilirsiniz diyorum. Buradan hemen daire içi tanıtımına başlıyorum. Burası dairemin oturma alanı, salon, mutfak bir. Hemen mutfaktan başlayayım. Buzdolabının gelebileceği alan. Yine bakın gördüğünüz gibi L şeklinde bir tezgah yapılmış. Fırın ve mikrodalganın gelebileceği alan. Yine ocağın gelebileceği yer ve bulaşık makinesinin gelebileceği alan diyorum. Yine camlar siyah füme camdan yapılmış mutfak dolabının kapıları. Buradan hemen oturma alanına doğru geldim. Yine buraya L şeklinde bir koltuk takımı düzenleyebilirsiniz. Bu arada gayet geniş büyük bir salona sahip. Buradan L şeklindeki koltuğunuz şurayı kapatabilir muhtemelen ama bu sizin için sorun değil. Neden mi? Çünkü 3 sürgülü kapı mevcut. Buradan da balkona geçişinizi sağlayabilirsiniz. Yine orta yerden de yine balkona geçiş sağlayabiliyorsunuz. Yine karşıya, buraya da yine televizyon ve ünitenin gelebileceği alan diyorum. Buradan ayrıldım. Hemen dairemin giriş alanına doğru geldim. Burası dairemin girişi. Hemen sağ tarafımda iki kapılı aynalı vestiyerim bulunuyor. Hocam içinde görüntüleyebiliyor muyuz? Teşekkür ederim. Buradan ayrılıyorum ve hemen banyo alanına doğru geldim. Yine buraya bakın çamaşır makinesi için özel dolapta yapılmış çamaşır makinesini.